Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önceden sayfamda paylaştığım bu motifi iki yaşındaki kızıma süveter yapıyorum. Aslında hırka yapacaktım da bu ipim yetmedi. O yüzden ben de süveter yapmaya karar verdim. Şimdi size şu motif birleştirmeyi göstermek istiyorum ama ondan önce süveter yapmak isterseniz de onu nasıl yapacağınızı bir anlatmak istiyorum. Normalde bir bütün halinde birleştirmemiz gerekiyor. Ben video çekmeye sonradan karar verdiğim için bu e, ön yüzüm olacak. Sizinle beraber de arka yüzünü öreceğim. Şimdi bu motifin önü, şunu omzu olarak düşünün. Ve bu şekilde üç sırada arkaya doğru bir bütün halinde kafadan burayı kafası olarak, kafanın gireceği yer olarak düşünün. Arkaya gelecek ve iki tane de şu yanlara gelecek. Ee, anlatabildim mi bilmiyorum. Şablon bulursam internetten onu size gösteririm. Yapmak isteyen olursa da o şekilde yapabilir. Şimdi motif birleştirmemize başlayalım. Ben kahverengiyle birleştireceğim. Şu şekilde kenarlardan çekmiş olduğum iki zincir olan boşluk yere ipimi sabitliyorum. üç tane zincir çekiyorum. Buraya bir, iki. iki tane ikili trabzan yaptım. iki zincir çektim. Aynı deliğe tekrardan iki tane ikili trabzan, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Baştaki zincirimizi ilk ikili trabzan olarak sayıyorum. bir, iki, üç, iki zincir, sonra tekrardan üç tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bir zincir çekiyorum. üç tane ikili trabzanı atlayıp yuvalara batacağız. Buralara değil, şu ortalarına batacağım. bir, iki, üç batıyorum. Aynı deliğin içerisine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. üç tane atlıyorum. Aynı deliğin içerisine üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Şimdi benim sonda dört tane kaldı. Hiç problem değil. Bu yuvaya yine üç tane batıyorum. Sizin iki kalır, üç kalır, dört kalır fark etmez. Sonda ne kalıyorsa onu alabilirsiniz. iki zincir çekiyorum. Aynı deliğin içerisine yine üç tane ikili trabzan daha yapıyorum. Bir zincir, üç tane atlıyorum. Boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Köşeye geldim. Köşeye de yine aynı şekilde şurada yaptığımız işlem üç yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Yine aynı yuvaya üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, üç tane atlıyorum. Aynı yuvaya yine üç tane ikili trabzan. Köşeye geldim. Buraya şimdi üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve bir sonraki motifime birleştireceğim. Şimdi şu motif birleştirmeyi göstereceğim size nasıl başladık. İlk başta buradan başladık. Bu şekilde geldik. Buradan buradan çıkacağız. Yine bu şekilde döneceğiz ve sonrakine geçeceğiz. Bu şekilde ilerleyecek modelimiz. İlk sıramız bu şekilde ilerleyecek. Bir zincir çekiyorum. Şu arka yüzlerini yapıştırıyorum birbirine. Başına doluyorum. Ve bu motif, motifimin boşluğuna ikili trabzan yapıyorum üç tane.
Bir zincir çekiyorum ve arkadan çekmiş olduğum şu boşluklar, bir tane zincir çekip yan tarafa geçmiştik ya, oradaki boşluğa batıyorum, sık iğne yapıyorum. Başına doluyorum, üç tane atlıyorum. Yine aynı yuvaya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Başına doluyorum. Aynı yuvaya üç tane ikili trabzan yaptım. Yine bir tane sık iğne yapıyorum ve karşı tarafında gelen boşluğa sık iğnemi yaptım. Başına doluyorum. üç tane ikili trabzan atlıyorum. Aynı yuvaya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Karşıdaki boş yuvaya sık iğne, başına doluyorum. Sonunda kaç tane kalmış? beş tane kaldığı için yine ben bir tane daha yuvaya üç tane ikili trabzan yapacağım. Karşıdaki yuvaya batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Başına doluyorum. Ortadaki boşluğa geldim. Boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Şu şekilde göstereyim. Şimdi burada yapmış olduğumuz iki zincir vardı ya, oraya batıyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. İki tane zincirimi çektim. Şuradaki boşluğumuza bir tane sık iğne yapıyoruz. Başına doluyorum. İki tane zincir çekiyorum, başına doluyorum. Aynı yuvaya yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. üç tane atlıyorum. Aynı yuvaya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. üç tane atlıyorum.
Şimdi videom çok uzun olmasın. Burayı keseceğim. Yine üç tane atlaya atlaya buraya iki tane üçlü grup yapacağım. Sonra buraya kadar yine geleceğim. Buraya bir tane e, yani üç tane batacağım buraya. Ondan sonra tekrar videomu başlatacağım. Evet, ben burayı tamamladım. E, bu son yuvaya üç tane ikili trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim ve bir sonraki motifime geçiyorum. Yine temiz yüzleri dışarı bakacak şekilde tığımın başına ipi alıyorum ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Karşısındaki boşluğa bir tane sık iğne yapıyorum. Başına doluyorum. üç tane ikili trabzan atlıyorum. Ve aynı yuvaya yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Yine karşıya geçiyorum. Bir tane sık iğne, pardon, bir zincir. Karşı, karşıya geçiyorum. Bir tane sık iğne, başına doluyorum. üç tane atlıyorum. Bu şekilde yine yan tarafta yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. O yüzden tekrardan da gösterip sizi bunaltmak istemiyorum. Şu en başa geliyoruz. Burada e, aynı yuvaya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Karşı tarafa iki tane zincir çekip karşı tarafa bir sık iğne ile bağlayıp yine buradaki işlemin aynısını yapıp buraya kadar geleceğim. Evet, ben burayı birleştirdim. Döndüm bu şekilde. Şimdi motifimizin bu tarafını işleyeceğiz. Bu köşedeki yuvaya yine üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Başına doluyorum. Yine aynı şekilde üç tane atlıyorum. Buraya yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, üç tane atlıyorum. Aynı yuvaya üç tane ikili trabzan, bir zincir, En son şu köşeye geliyorum. Köşeye de yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum ve şu ortada yapmış olduğumuz sık iğne var. Ona batıyorum. Oraya bir tane sık iğne yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum, başına doluyorum ve yanındakine bu yuvaya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, üç tane atlıyorum. Aynı işlemi devam ediyorum. Yine köşeye geldim. Bu yuvaya yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Köşeye şu ortadaki sık iğnenin üstüne batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Üzerine iki zincir ve yan tarafa geçiyorum. Aynı yuvaya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, üç tane atlıyorum.
Şimdi normalde şu başı başlarken üç tane ikili trabzan yapıp devam edecektik. Sonuncusunu burada bu sıranın sonunda yapacaktık ama benim dalgınlığıma gelmiş. Ben burada iki grubu da yapmışım. O yüzden şimdi bunun tepesine kaydırma zinciri yapıp kapatıyorum. Hiç sorun değil yani. Unutmuşum ama problem olmaz. Bir tane daha kaydırma yapıp zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. İlk sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi bir üst sıraya çıkacağız. Bunun için yine elime motifimi alıyorum. Motifimin sadece bir köşesini tamamlayacağım. Ondan sonra diğer modelle birleştireceğim. üç tane zincir çekiyorum. üç tane yaptım. Bir zincir. bir, iki, üç, üç tane atlıyorum. Yine üç tane ikili trabzan yapıyorum aynı yuvaya. <clears throat> üç tane ikili trabzan yaptım. iki zincir çekiyorum ve buradaki yapmış olduğumuz şu köşe kısmı var ya, oraya birleştireceğim. Şurada ortada yap, yapmış olduğumuz iki zincirin sık iğnesine birleştiriyorum.
Sık iğnemi yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Aynı yuvaya dönüyorum ve buraya da iki tane, pardon üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Karşı kısma sık iğne yapıyorum. Yani aslında hiç değişik bir şey yapmıyorum. Yine buralarda çalıştığımız işlemlerin aynısını yapmaya devam ediyorum. Sadece şu köşe kısmında farklı bir işlem var. Onu göstermek istiyorum. Başına doladım. üç tane atladım. Yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Zincir çekiyorum. Hemen karşıya bir sık iğne, başına doluyorum. Evet. Köşeye geldim. üç tane ikili trabzan yaptım. iki zincir çektim ve burada birleşme noktasına yapmış olduğumuz sık iğneler vardı hatırlarsanız. O sık iğnenin içine yine bir tane sık iğne yapıyorum. iki tane zincir çekiyorum. Başına doluyorum ve aynı yuvaya dönüyorum. Buraya iki tane, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Hep iki tane diyorum farkındaysanız. Bir zincir, üç tane atlıyorum.
Bir zincir çekiyorum. Köşede üç tane yaptım. Bir zincir çektim ve yine diğer motifimle birleştiriyorum. Başına doluyorum. Karşı tarafa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, boşluğa sık iğne, başına doluyorum. üç tane atlıyorum. Köşeye geldim. üç tane ikili trabzan yaptım. iki zincir çektim. Ve az önce göstermiş olduğum şu sık iğne, buraya yine bir tane sık iğne batıyorum. iki zincir çekiyorum ve yine buradan devam edeceğim. Şimdi buraya üç tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bu sefer yukarıya birleştiriyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Başına doluyorum. üç tane atlıyorum. Hep aynı işlemleri yapıyoruz. Bu şekilde istediğiniz gibi eklemeler yapabilirsiniz. Bu motifi her türlü, yani bu göstermiş olduğum birleştirmeyi her türlü motiflerde de kullanabilirsiniz.
Evet, yine köşeye geldim. İki zincir çekiyorum. Sık iğnenin içerisine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. İki zincir çekiyorum ve aynı şekilde dönüyorum. Ben daha fazla e, aynı şeyleri gösterip videoyu da uzatmak istemiyorum. Sizleri de yormak istemiyorum. Yapılışımız bu şekilde. E, umarım anlatabilmişimdir. Anlatamadığım bir yer olursa şimdiden kusura bakmayın. Kamerayı biraz e, yakında tutmuşum. Bunu sonradan fark ettim. İnşallah anlaşılır olur. Kahverengi iple de yaptım. Ee, eğer anlamazsanız daha sonradan bu şekilde bir video daha çekerim. Hepinize kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.